Selam yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar bugün ormanda yenilenen Skarner oynuyoruz. Ben sizden önce bir kere oynadım ve bana çok güzel geldi, onu söyleyeyim. Daha önceden Skarner'ın orman dönme konusunda bir sıkıntısı vardı. Yani çok hızlı clear atamıyordu. Mesela full clear atmaya kalktığınız zaman gecikebiliyordunuz. Tabii ki uzun zamandır Skarner oynamıyorum. Ama şimdi tekrardan test edeceğiz. 3.25 civarında bir full clear var şu an için. Onu söyleyebilirim. Skarner'a ne gibi buff geldi diye soracak olursanız bu aralar yama notlarını çekmedim. Biliyorsunuz zaten yama notları bayağı bir şey oldu. Ben aslında şuraya ward atıp kaçacağım. Yani red side'dan başlayacağım. Burada ward'umuzu koyalım, kaçalım arkadaşlar. Skarner'ın arkadaşlar Q'su artık rakiplerin azami can değerine göre vuruyor. Küçük bir buff aldı. E skill'inde de şöyle bir farklılık var. Onu da söyleyeyim. E skill normalde bir birime çarptığı zaman ya da bir birimin içinden geçtiği zaman slow yemeye başlıyordu. Yani yavaş yavaş ilerliyordu. Şu an için tam gaz, tam sürat ilerliyor. Bence bu çok çok büyük bir buff değil. Zaten kalkıp da Skarner'la böyle 5-6 kişiye atmıyordunuz. Arka arkaya böyle dizilsin. En fazla 2 kişiye geliyordu. O da çok etkilemiyordu bence ama tabii yine de minyon arkasındaki hedefe giderken güzel bir buff diyebilirim. Q skill'ini maxlayacağız arkadaşlar. E de maxlanıyor ama şöyle bir şey var. Q skill'i şu anda buff'lı. Güzel de buff'ı var Q skill'inin. Baktığınız zaman şu anda %1 vuruyor adamın canına göre İngilizce şu anda. Kostüm var diye West'teyiz. <laughs> Hele hele de bir bakalım arkadaşlar. Karşıda bir tane Malphite kardeşimiz bronzmuş. Gold var, diamond var, gold var. İkinci level'da E açacağız. Şurada bir tanesini kaçırdık. Problem değil. Normalde ikisine birden vurmanız lazım. Skarner'la eğer arkadaşlar E tutturduğunuz rakiplerin stunlarını açarsanız, yani E attıktan sonra şöyle göstereyim. E'yi attık, bakın vuruyorum. Cooldown'unu görüyor musunuz? Cooldown'umuz azalıyor arkadaşlar. Şöyle vuruyorum. Avcı tılsımından yakarak ölecek onlar. Onları hiç ellemiyorum bakın. Öl. Tamam, güzel. Burada şöyle yapıyoruz. Bir tane dokunuyorum. İp gibi diziyorum. Sonra başlıyoruz sıradan. Bakın kaçmıyorum, kayıtlamıyorum çünkü acelemiz var. Yakarak öldüreceğim onu da ellemiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı yetişmeye çalışacağız. Diamond kardeş zorladı herhalde midi. Evet, bizim middeki çocuk bir tık sıkıntılara girmiş. Problem değil. Biz hallederiz. Skarner güzel çar. Ama şöyle hallederiz. Onu da söyleyeyim. Şunu şöyle çekelim arkadaşlar. Oraya da vurduralım. Aa, değmemiş. Değmemiş, olsun. Değse daha iyiydi. Bakın Gromp'a doğru çekiyorum. 3.20'ye falan yetişmeye çalışacağız.
Yani iyi. Kötü değil. Top'ta da bir aksiyon var şu anda. Nidalee bizi kite'layabilir öyle de ama 4 level'ım, 4 level avantajını kullanacağım sadece şu an Nidalee ile karşılaşırsak. Hemen şuradaki görüşü alacağım. Skarner'ı anlatmaya başlayacağım arkadaşlar. Sadece size hızını göstermek istedim. Benim şu an buraya bırakıp koşmam lazım. Ama koşsak da yetişemeyeceğiz. O adam gitti zaten. Hemen bunu alalım. Alabilirsek hızlıdan. O birazcık aceleci davrandı. Bunu aldım. Hemen alttaki scuttle'a koşacağım. Power farming yapıyoruz şu anda Skarner'la ama şöyle bir şey var. Beni pinkliyor da boşuna pinkliyor arkadaşlar. Nidalee'yi görmüşsün. Çıksana geri orada. Ben burada zaten <laughs> Hero'nun clear'ını anlatmaya çalışıyorum. Tamam, Nidalee'nin flash'ı yokmuş. Bu güzel haber bizim için. Double Scuttle alacağız. Level'da bayağı öne geçeceğiz. Hatta Nidalee eğer ki almadıysa Gromp'unu da çalacağım. Gromp'u biliyorsunuz güzel XP veriyor. Şimdi arkadaşlar Skarner'ın oynanış mantığında şöyle bir şey var. Skarner'la asla böyle gidip 9v1, 1v5 carry modunda oynayamazsınız bu oyunu. Yetişeceğim sana. Hop. Ben 5 level'ım. Bu bayağı iyi bir durum bu arada bizim için arkadaşlar. Nidalee'de flash yok, bunu biliyorum. Güzel. Yani daha iyi olabilirdi de şuradaki sumağın benim olması lazımdı arkadaşlar. Ben bir an gaza geldim. Sumaklar benimmiş gibi davran. Ama sumaklar bizim değil. Onu kaçırdık. Hop. Hayır. Oğlum yapma bunu ya. Bu adam beni kite'layacak şimdi değil mi? Hayır. Ya biliyorum ya. Başıma geleceği biliyorum. Çocuk güzel oyun. Aa, buradaki sumağı almıştım. Ya. Gel lan buraya. Ne bu diamond havaları? Hop tamam. Tamam. Oy tutma. <laughs> Let's go, güzel. <laughs> GG Jungle diyor. Kankam. Böyle yapmayın ya valla. Karşısındaki adam Diamond arkadaşlar. Onu bilmediği için küçümsüyor herhalde şu anda. Normalde Irelia Qiyana matchup'ında Irelia güçsüz değil ama işte birazcık matchup'ı bilmek de önem var. Matchup bilmek de birazcık önemli arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. Saat de sabahın körü, şu anda saat kaç biliyor musunuz? 7.30'da çekiyorum size bu videoyu. Bugün birazcık işlerim vardı arkadaşlar. Yetiştiremedim. Dedim ki Skarner'ı çekeyim. Skarner geldi. Şöyle bir şey var. Yenilmezle de oynayabilirsiniz şu anda yeni gelen Skarner'ı. Hatta solo topta da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Geldikten sonra baktım daha prolar hiç oynamamışlar. Tercih edilmemiş yani şu anda. Yüksek elo'ya baktım. İşte Kore Challenger'a falan. Orada da pek oynanmamış karakter. Sevmemişler mi ne olmuş bilmiyorum. Burada yetiştik mi? Sanki yetiştik ya.
Sanki yetiştik değil mi? Bir hız. Onu al abi. Bir hız var mı? Bunu bakın hemen bir stun daha. Çok güzel. Ona kalsın, kill önemli değil. Şimdi buradaki mekaniği de anlatayım arkadaşlar size. Adamı R ile çekiyorsunuz ya. Adamı R ile çekerken E'yi spamlayın sürekli adamın üzerine. R ile çekmek bittiğinde E'yi direkt atıyor. O sırada bir tane daha vurursunuz. Tamam. Bitti zaten mevzu. Biz çok iyi bu arada iş yaptık. İş yapmamızda hiç sıkıntı yok. AD orman eşyasını alacağım. Neden AD orman eşyasını alacağım? Saldırıya devam girdim arkadaşlar. Aslında karakteri full tank kassanız da 5 tane Q'yu atladıktan sonra adamın maksimum canının, yani azami canının, bu çok iyi bir şey bakın. %5'ini vuruyor arkadaşlar. 5 kere Q'ya verdiğiniz zaman. Üçlü kuvvet kasacağım bu arada yanına. Şöyle şöyle bir tarayalım. Ben bu sumağı aldığımda ki bakın Nidalee yakın zamanda bu sumağı almış. Hop sıkıştırdık onu orada. Çok erken attım ben bunu bana geliyor diye de. Abi siz ne yapıyorsunuz? Abi çocuklarda bir sıkıntı var. Slow verdim. Hop. Kanka ben öleceğim Yuumi. Eyvah eyvah. Arkadaşlar biz bayağı sıkıntılardayız şu anda. Bayağı sıkıntılardayız yani. Şimdi şunu düşünüyorum. Nidalee bana gelse ben Nidalee ile 1v1 atabilir miyim? Nidalee yüksek ihtimalle 6 level olamamıştır. O öyle de gank bayağı denedi. Ben denemedim. Ben full power farm yaptım. Benim şu Drake'i koparmam lazım. O çocuk akıllı ama. Ya buraya girerse onu da alır gider diye düşünüyorum. Hadi almayayım şunun şeyini. Heh, Nidalee top lane'de çok güzel. Şimdi biz etliye sütlüye karışmadan hemen şuradan şunu alalım. Arkadaşlar kesinlikle Q atlayın şu an için. Çünkü Q'su bufflandı zaten ağırlıklı olarak. Skarner'ın skill'lerinden bahsedelim. Q skill'i zaten siz kendiniz de okursunuz. Şu an ben okutamıyorum. Yabancı serverda olduğumuz için. Q skill arkadaşlar güçlendirilmiş bir saldırı yapıyor şöyle vurduğunuzda. Ve her auto atak attığınızda Q skill'inin cooldown'u 0.25 saniye düşüyor. W skill'iniz size hız veriyor. Can değerinize göre olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, can değerinize göre arkadaşlar bir kalkan veriyor W skill'iniz. Aynı zamanda da size hız veriyor. E skill'iniz değdirdiğiniz adama auto atak attığınız zaman adamı stunlıyorsunuz E skill'iyle. Ve stunladığınız adama ne kadar çok kişiyi stunlarsanız E skill'inizin cooldown'u o kadar azalıyor. Hiç onu kovalamayacağız. Ama şöyle yaparsa bunu da böyle öyle diamond falan dinlemeden alırız, kulenin altına götürürüz. Öyle bunun karşısındaki kim? Bunun karşısındaki çocuk gold, o yüzden artist yapıyor bize de. Yemez. <laughs> Elayja yemez. Arkadaşlar bu tarz karakterleri oynarken hep salak taklidi yapabilirsiniz. Çünkü sizin hasarınız çok yüksek olmadığı için rakip takım da sizin hasarınızı çoğu zaman kestiremeyeceği için Skarner oynarken bilmiyormuş gibi, böyle fasulyeymiş gibi kenarda böyle ulan ben ne yapıyorum, ben geldim ama ben bu karaktere çok hakim değilim hesabı, bir anda patküt saldırdığınız zaman adam ne olduğunu anlamaz. Birazcık da tank kasmamız gerekecek şimdi bu maç bizim. Şunu şöyle çekelim içeriye Sumağın oraya doğru.
Tamam, şimdi top lane'e doğru bir gidelim. Malphite'e bir bakalım. Malphite ne yapıyor? Ne durumda? Şunu da alalım bir yandan. Bu arada sumaklarınızı mutlaka alın. Benim Skarner oynamamı mesela bırakmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi. Ulan ben TR'de Skarner oynadığım zamanları hatırlıyorum. Şu sumakları kimse almazdı bizim takımdan. Rakip takım gelirdi, benim bütün sumaklarımı alırdı. Bizim takım hiçbir zaman almazdı. Ben de delirirdim. Şu an bakın mesela Skarner'ın clear'ı canavar gibi arkadaşlar, hasarı çok güzel. İşte team fight'larda birazdan göreceksiniz. Team fight'larda da durumu çok iyi Skarner'ın. Yani Skarner şu anda gerçekten picklenip rahatlıkla oynanılabilen bir orman hero'su olmuş. Early'de de fitlenirseniz, ki bence early'de 2 kill almak Skarner için iyi bir durum demektir. Gayet iyi olur arkadaşlar. Bunu kestirebilirim bu arada da. Heh, bu güzel. Bu güzel hareket. Güzel hareket, tamam. Açalım arkadaşlar burada hemen. Şunu açalım. Benim ultim dönmek üzere. Bir terbiyesizlik yaparsa şekildeki gibi. Hop, çıkacağım, çıkacağım. Vallahi çıktım. Allah'ım ne olursun çıkayım. Evet. Geçen videonun altına yorumlara yazmışsınız. Dua ile çıkarım dedi, çıkamadı diye. Bu sefer çıktım arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Dua ile çıktık sonunda burada. Çok iyi çıktık vallahi ya. Dive atmaktan korkmadım çünkü karakterin adamı CC'ye soktuğu için. Durun bir saniye. Karakterim adamı CC'ye soktuğu için sadece kuleden hasar yiyorum arkadaşlar. Onu da rahatlıkla engelleyebildim yani. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Çünkü W skill'imi de kullandım orada. Şimdi midi yardık, Drake'i aldık, Rift'i aldık. Baya baya bir iş yaptık. Güzel iş yaptık arkadaşlar. Şimdi tüm bunların yanında da bence bir tane bundan almam gerekiyor. Merkür almam gerekiyor. Ben üçlü kuvvete gideceğim ama üçlü kuvvete giderken de bakın önce bir tank olmam gerekiyor. Onun farkındayım. Ölü adamın zırhı alacağım çünkü karakterin mobil olmaya ihtiyacı var. Karakter hızlı koşmalı. Hatta şunu söyleyeyim. Bazı maçlara göre arkadaşlar rakip takım böyle çok hoplayıp zıplayıp kaçıyorsa, sizin takımınızda da işte ne bileyim ani hasar yoksa, CC bir şey yoksa Ice, yani buz doğan eldiveni alabilirsiniz. İnanılmaz işlevsel Skarner'da. Zaten cooldownlarınız çok çok kısa. End yazmaya başladılar bile. <laughs> End yazmaya başladılar bile. Çünkü bir şey yapamazlar. Şu an mesela kasmış Qiyana vardı karşıda biliyorsunuz. Darlıyordu. Illaoi de top'ta iyi durumda. O da 2 kill almış. Ben yok ederim şu an. Kimse duramaz benim önümde. Karakter zaten buff'lı. Baksanıza yok etti yani. Şimdi mesela gidelim hemen bir kulağını çekelim Qiyana'nın. Sabahtan beri sen çocuklara burada artist yapmışsın diye. Şuradan şöyle atsam. Flash'ım olsa basardım vallahi. Çünkü flash'ı vursam kafasına direkt ölür arkadaşlar. Çıkışı yok orada. Qiyana gel kardeşim gel. Gel, bu kadar korkaklık niye ya? Oo, inanılmaz korkuyor şu anda bizden. Ama korkması da gerekiyor. Gerçekten tek atarım. Hani direktman teklerim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü E ile stunlayacağım. E ile stunladıktan sonra yüksek bir burst'üm var.
Üstüne bir de R attıktan sonra çıkamaz yani. Oradan çıkışı yok. Dönelim ormanına. Qiyana bitti. Qiyana'yı bitirdik artık. Demin kesemeyen Irelia bile kesmeye başladı şu anda onu. Skarner oynanır arkadaşlar ya. Gerçekten Skarner oynanır. Team Fight'ta AD Carry'nin önünde etten duvar bir şekilde durursunuz Skarner oynarken. Ve hiç kimse AD Carry'e yaklaşamaz. İlk gelene E ile stun atarsınız. Arkadan birisi atlarsa işte ne bileyim çekirge olur, Kha'Zix olur, Nocturne olur, biri atlar. Hemen arkadaşlar ultinizi de ona basarsınız. Küt küt yani bütün herkesi CC'ye alabiliyor, ambargoya alabiliyor. Bir de sadece AD Carry'i korumak gibi bir rolünüz varsa Buzdoğan eldiveni mutlaka alın. AD Carry'nin kite'lamasına çok yardımcı olur. Bu oyunda AD Carry'i en çok destekleyen karakterlerden bir tanesidir. Ben önceden mesela AD Carry doğum varken arkadaşlar 2 sezon önce falan Skarner picklerdim. Beraber giderdik, sadece bota yatardım. Ondan sonra late game'de de önünde dururdum arkadaşlar. Kimseye yaklaştırmazdım. Çok da güzel carry'letir yani. Top lane'de de oynayabilirsiniz bu arada bu yeni Skarner'ı. Gerçekten olmuş. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın olmuş ama karakter oyuna geri dönmüş. Hani Kha'Zix'in buff'ı gibi de değil yani. Atla oraya. Atla gülüm. <laughs> Ya gel buraya gel. Gel buraya gel. Seni şuraya bir çekeyim. Hadi dövüşelim. Hadi hadi hadi. Hadi gelin beyler gelin. Ulan ne dele. <laughs> Duramazlar arkadaşlar. Önümde duramazlar. W'dan güzel kalkan geliyor. Zaten level'da öndeyim şu an. Sen gel bakayım buraya ya. Öldüreceğim ya. Ölme pahasına öldürdüm. Öyle kaç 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 nereye kadar. <laughs> Güzel oldu. Eşya alacağız zaten. Yo bitecek zannettim de bitmemiş. Olsun, sıkıldım, içim darlandı. Dedim ki birilerine vuralım artık ya. Bu nasıl video? <laughs> Come on ya. Ne diyorduk arkadaşlar? Skarner'ın bu buff'ı güzel. Ama şunu söyleyeyim. Hani böyle abartı bir pazarlama yapmak istemiyorum size. Öyle aman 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 çok çok güçlü bir buff değil. Hani Skarner'ı hero'yu, yani bu hero bir skill seti olan, işte kendince bir tarzı olan bir hero'ydu. Ama oynanmıyordu arkadaşlar. Pick rate'i bayağı düşmüştü. İşte top'ta oynayan insanlar vardı. Bayağı bir az miktarda. Onların haricinde de jungle'da ben çok çok nadir görüyordum. Gördüğümde de çok fazla iş yapamıyordu. Çünkü karakter düşmüştü yani oyunda. Bir değişiklik, bir mini rework tarzında bir şey lazımdı. Bu da çok çok güçlendirmemiş ama oyuna geri döndürmüş. Onu söyleyeyim. Şimdi buradan ne çıkarmamız gerekiyor? Bir Kha'Zix buff'ı gelmemiş. Hani Kha'Zix mesela şu anda bakın metada baya baya güçlü. Hatta takımınıza hasar lazım olduğu zaman kesinlikle Kha'Zix oynamanızı tavsiye ederim ben. Şu an metanın en güçlülerinden bir tanesi. Malphite'a bakalım, AP mi değil. O zaman biz buraya bir selam verelim. Diyelim ki ne yapıyorsunuz siz? Sen nereye? Sen gün ateşi peleriniyle kaçabileceğini mi zannediyorsun kanka? <laughs> Gel buraya gel. Gel. <laughs> Akıllım. Gün ateşi pelerini var üzerinde. Kule vurmaz mı zannettin? Evet arkadaşlar. Dükkanı kapattık. Kuleden uzak duralım lütfen. Ez kardeşim. Canımın içi. Dükkan kapandı dostum. Yarın sabah erkenden tekrar gelirsin. <laughs> Şuna da bir uğrayalım hemen. Şu eşyayı bitireyim. Öyle adamın zırhını. Tamam okey. Hareket yaptı. Gel gel ben tahrik oldum. Eş. Eş ben tahrik oldum eş. Eş ben tahrik oldum. <laughs> Eş koş eş. Eş beni tahrik ettiler. Eş dur lan. Dur stunladım. Çok iyi stunladım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Vur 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 vur. Vurun lan. Tamam tamam. Bunun ultisi yok bu arada. Bir şey yapamaz. Bu fıs görüntü bu. Gel buraya. Tamam. Gördünüz mesela arkadaşlar. Eş önümde çok zor durumdaydı. Nidalee'den mızrağı yemişti. Stun'ı bir anda bir koyduk adamın kafasına. Durmak zorunda kaldı. Ultim olsaydı mesela ultiyi de adamın kafasına vurdum. Hiçbir şey yapamazdı. Güzel oldu. Neden güzel oldu biliyor musunuz? Çok uzun olmasına gerek yok zaten. Karakterin skill'lerini bilin arkadaşlar. E skill'i değdiği rakibe gidip auto atak attığınız zaman stunlıyor. W skill'i size hareket hızı veriyor ve üzerinize kalkan veriyor can değerinize göre. R skill'i tuttuğunuz adamı arkadaşlar mıhlıyor. O adamı 2,5 saniye boyunca sanırım. Bakayım 1.75 saniye boyunca arkadaşlar siz takım arkadaşlarınıza ya da başka bir tarafa doğru çekip götürebiliyorsunuz. Siz yönlendiriyorsunuz. Tabii ki birazcık hareket hızınız düşüyor. Bütün olayı bu Skarner'ın. Rotasyonunu gördünüz. Zaten nasıl dövüştüğümü falan da gördünüz. Mesela arkadakine de tutturmaya çalıştım. Tutmadı ama olsun. Şunu alalım. Gel buraya. Bakın aldım adamı. Çekiyorum takım arkadaşlarımı. Hop döndüm onu da kestim. Buna da girelim. Bana bir can var mı? Çok iyiyiz arkadaşlar. Kuleyi de bayağı tankladık bakın. Sadece üzerinde öyle adamın zırhı var. Aha, <laughs> öldüreceğiz mi? Gel bakayım. Gel gel. <laughs> Nidalee gel buraya. Güzel ya. Güzel olmuş. Şu andaki durumu gayet iyi. Oynanır yani. Gayet iyiden kastım. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Şişirmeyi sevmem. Çok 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 güçlü değil. Ama oynanır. Skarner dönmüş yani tekrardan oyuna. Yayınlarda da oynarız Skarner'ı. Ben severim çünkü Skarner'ı. Güzel bir karakterdir. Burada da oyunu bitirelim artık. Dereceli esnek girdim. Rahat rahat göstereyim diye. Elo'yu da gösterdim zaten. Karışık. Karşıda bronz da var. İşte gold da var. Diamond da var. Benim ilk 10 maçımın içerisinde olmalıyım. Şu adam bana ulti atsa <laughs> demin bizim düştüğümüz duruma düşerdik. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Bütün orman hero'ları gelecek. Şunu oynar mısın, bunu oynar mısın yorumlarda yazıyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Çok fazla yorum gelenleri evet ön plana çekiyorum. Bu doğru. Ama bunu oyna artık neden oynamıyorsun vesaire tarzında yorumlar atmanıza gerek yok. Bütün orman hero'larını oynayacağım. Oynamadığım hiçbir orman hero'su kalmayacak. Bütün orman hero'larını bitireceğiz. Orman hero'ları bittikten sonra da hatta Çok iyi kastık ya bu arada 20 dakikada 8-1-5. Tabi takımda şu an en iyi biz kasmışız zaten arkadaşlar. Farmımız da gayet iyi. O kadar adam kovalamamıza rağmen. Tüm orman hero'ları bittikten sonra da Riot'un daha sonradan orman için çıkardığı işte ne bileyim Morgan'dır, işte Darius'tur, Talon'dur, Zed'dir vesaire bunları da oynayacağım. Tabi bunlar eğitici öğretici Jungle serisinin içerisinde nasıl olur bilmiyorum. Bence çünkü çok iyi orman hero'ları değil bunlar. Yani kenarda kalmışlar diyelim. Ben tavsiye etmem mesela kalkıp da Talon oynamanızı, Zed oynamanızı ormanda. Oynayanların sonu da birazcık hüsran oluyor. Riot öyle bir şey denedi ama tutmadı. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Hop. Ah be, dedim ki E ile çalar mıyım? Bitirelim burada oyunu arkadaşlar. Bitirmeden önce birini alalım götürelim. Aa, sen gelsene bir ya. Bakın spamladık. Güzel oynadı, doşladı çocuk ama yine de öldürdük. <laughs> Bir şey fark etmedi. Seni base'de keselim mi? Bir Elayja klasiği yapalım mı? Base'e girip öleyim mi arkadaşlar? <laughs> Oğlum gelin. Gelmediler. Güzel. Benim de ilk 10 maçım arkadaşlar. Beni de bronza atmış. Ama rakibin elosunu da oynadığımız oyunun da elosunu gösterdim. S kazanmışım arkadaşlar Skarner'la. Gayet güzel. Custom build'de gördüğünüz arkadaşlar saldırı gücü eşyası çıktım. Akabinde ölü adamın zırhını araştırdım. Sonra üçlü kuvvete gitmek istedim. Ama duruma göre buzdağın eşyası da çıkabilirsiniz siz. Ben genelde size build tavsiyesinde bulunmadan önce prolar ne yapmış onların build'lerine bakmaya çalışıyorum ya da Kore Challenger'ı. Ama şu an için çok fazla oynanmamış. Normalde bu hero'ya yırtıcı giriliyordu ama Q skill'inin güçlenmesinden kaynaklı ben saldırıya devam girmek istedim ki gayet de güzel çalıştı arkadaşlar. Bakın en çok kill'i biz aldık takımda. Güzel de hasarımız vardı. Oyunu da ben domine ettim. Drake olsun, Rift olsun her şeyi bütün objektiflerde biz ön plana çıktık. Ki karşıdaki Qiyana bizim Irelia'mızı biliyorsunuz bayağı bir ezmişti. Ona rağmen o lane'i de domine etmeyi başardık. Skarner şu anda oynanılır. Özellikle AD carry duonuz varsa mutlaka Skarner tavsiye ederim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Akşam belki yayın olabilir ama ben daha bu videoyu editleyeceğim, renderlayacağım, yükleyeceğim falan derken bilmiyorum ama olabilir. Eğer olacak olursa da Discord'dan ve Instagram'dan bildirimini atacağım. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
Fuck on me, look at me, fuck on me, yeah, look at me, look at me, look at me, yeah, fuck on me, yeah, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, look at me, fuck on me, yeah.